Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağız da. Okey. En son şehir yapıyorduk. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Geldim arkadaşlar. Neyse, ben geldim arkadaşlar. Evet, yine spawn point yapmışım galiba buraya, bilmiyorum. Heh, tarlamız. Köydeki köpeklerimiz. Köylülerimiz. Aslında köyde yapacak başka bir şey kalmadı artık. Hayatta kalma moduna geçebilirim de. Beyler, niye burada toplandık? Niye bana bakıyorsunuz? Siz doğru mu burada dur ayarlar? Hayatta kalma. Lan bende biraz daha köylü yumurtası var. Tamam, o zaman biraz da. Köpekçikler. Oğlum, sen nasıl böyle duruyorsun? Sıra sende. Sıra sende ve sıra da sende. Saldırın aslanlarım buna. Öldü. Aa, buna da saldırın. Buna da saldırın. Buna da. Çok zevkli. Ana bebek. Velet geldi. Buna saldırın. Yine velet geldi. Bunun babası geldi. Bunun amcası geldi galiba. Amcası. Aha, buna saldıran aslanlar.
Köylüler çabuk şuna saldırın. Muhammed lan, bu Muhammed değil mi? Lan bu isimsiz. Oğlum yenilerden mi geldi? Lan şurada. Gördüm. Hain burada. Nerede lan bunlar? Aa, buraya saklanmış. Oh! Yanlışlıkla vurdum valla. Vurun lan şunlara. Buna da bir şey yapın. Bak sen köpeklerden kaçmaya çalışıyor. Şuna saldıran. Buna saldıran. Buna saldıran. Lan velet çıktı yine. Yani 2 yaşındaki biri gibi. 2 yaşındaki köylü çıktı. Ama bunlar nasıl böyle yumurtadan çıkıyor? Büyük değil, küçüklerin çıkması lazım bu yumurtalardan. Ama büyükler çıkıyor. Yani mantık hatası var. Bak bunun gibi çıkmaları lazım. Zümrüt. Zümrüt gözlü. Yani içe geçtiler. Lan burada birazcık can kaybı olabilir. Yani çıktılar. Hı, al. Yanlışlıkla vurdum. Ana. Arkadaşlar şuna da vurun. Lan vurulmuyor buna. Ha tamam. Ve küçükler siz şuraya gidin. Yani küçükler, yani küçüklerimiz şuraya doğru gidiyor. Lan. Oğlum. Köpeği vurdum. Köpeğimi vurup vurup duruyorum ben.
Köpeklerden kaçmaya çalışıyor. Ya gerçekten inanamıyorum. Aa, öldü. Lan köylüler bitti. Köylü yumurtası bitti. Neyse dur bir tekrardan yaratıcılık moduna geçelim arkadaşlar. Biz bir. Arkadaşlar bugün köpekler bir oturtayım şöyle köpeklere. Lan otursana. Otur. Oğlum sen de otur. Ve sen de otur oğlum. Oğlum bak çekil şuradan. Çekil bak, köpeklerimi vurursan seni pert ederim. Çekil oğlum, bunlar polis. Anladın mı? Polis, polis. Sen niye polissin? Neyse arkadaşlar. Zaten ipucuyu da verdim. Polis diye polis karakolu inşa edeceğiz bugün. Burada hatta çiftliğimiz var. Şöyle bir girelim diyeceğim de. Heh, girelim. Lan ölecek. Aa, ölecek, ölecek. Genellikle bir kalbi falan olur oğlum bunların. Dur. Ha, bir sürü tavuk da olsun. Tavuk yağıyor. Tavuk yağmuru. Neyse hadi yallah bana. Heh, eve gitmeyeyim. Evet, ama bir sıkıntı var. Her yere bina inşa etmişim. Yani alan kalmamış. Bu yüzden bu binayı yıkmam lazım. Şöyle hemen bu binayı yıkayayım bir. Bu binamı buraya iki katlı falan karakol yapacağım. Şöyle. Neyse arkadaşlar, ben bu evi yok edip geleyim. Arkadaşlar evi yok etmeyi başardım ama bir sürü köylü var yani. Lan. Hah, Alpkan. <laughs> Aa bakın böyle isimler vermiştim. Alpkan. Lan.
Alpkan'ı öldüreceğim. Alpkan ölmüyor. Oha. Oh. Ben çekil. Oğlum meşaleye atıyorum, meşaleye bir şey olmuyor lan. Lan hiç tavuk çıkmadı şansa. Neyse abicim çekilin. Çekilin. Çekil abicim. Abicim. Altaylardan Tura'ya Kızılçin'e arası yok. Var. Gönlümüzde orası var. Ya oğlum çekil. Çekil, vurmak istemiyorum. Vallahi polisler gelir seni tutuklar. Oğlum bakın çıkın. Çıkın. Bak çıkın. Oğlum ben de Berat'sam hepinizi tokatlarım böyle. Çekilin gidin. Özellikle hepiniz. Gidin buradan. Gidin diyorum. Şimdi bir tane köpeği salasım geldi var ya üzerine. Aa, Abdülcabbar'ı buldum. <laughs> Abdülcabbar.
Geleceksin mi markete benimle yardım et.
Şunu kapatayım. Maalesef senin kaderin ölmek. Kim bu? Tam isimsiz ölebilir. Tavuklar.
Benim netherite kılıç almam lazım. Böyle olmayacak. Şöyle geleyim. Net. Erite. Lan. Çünkü ne harfini koymuyorsun? Netherite. Netherite. Heh, saldırı hasarı 8. Öl. Öl. 16 kalpli misin? 18 kalpli misin anlayamadım. Öl, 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 öl. Başka tavuk var mı? Kaçmaya çalışıyor. Al. Şöyle şunlar da öldü. Oğlum her yerde de tavuk geziyor. Oha oğlum, burada topluluk kurmuş adamlar. Lan oraya nasıl girmiş oğlum bu? Vurulmuyor. Lan arkadaşlar vallahi vurulmuyor. Arkadaşlar baksanıza vuramıyorum. İnanın şu anda vuramıyorum. Heh, sonunda çıktı. Gel lan buraya. Gel lan. Bir hayatının hatasını yaptın. <laughs> Şurada da mı bir tane gördüm? Evet. Görmüşüm. Bak hala gezme sesleri geliyor arkadaşlar. Çünkü burada da vardı. Oh, wow. Öl. Lan burada da var. Oh, sen de öl. Başka yok. Başka yok ama tavuk sesi geliyor bir yerlerden. Kovalamaca mı oynayacağım ben şimdi bunlarla? Oğlum çekilin ya. Şöyle bir kafa bakayım. Yok vallahi neyse karakolu yapıp geleyim. Niye karakolu yapıp geleyim ki ben? Direkt sizinle yapmam lazım değil mi? Durun. Bir dakika. Şu eşyaları şöyle envanterime koyayım bir. Şöyle şuraya gelip hepsini sileyim bir. Yok, ne harfini de sil. Orada neydi? Beton. Heh, beton beton. Beton toz olmaz beton. Ha.
Mavi, kırmızı bir kere olacak. Siyah da belki bazı yerlerde kullanırım. Gri de iş görebilir. Tamam. Şimdi kuvars alayım veya odun. Odun olmazsa olmaz. Meşe. Heh, meşe. Şunu, dur şunu bir şöyle. Şöyle sileyim şunları da. Okey, başlayabilirim. Şimdi ilk önce karakolun birinci şeylerini yapacağım. Böyle koruma şeylerini, koruma diyorum. Destek şeylerini yapayım. Tamam. Şimdi mavi böyle koyacağım. Hı. Şimdi de kırmızı koyacağım. Şöyle. Heh. Okey. Böyle renk katsın diye bir de yerlerini değiştireyim. Bakın burası kırmızı, burası mavi olsun. Hı. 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 Okey. Şimdi ikinci katı da yapacağım. Buraya kırmızı beton koydum. Şöyle demir kapı. Demir. Heh, demir kapı. İkisinin düğme. Heh, şöyle düğme de alalım. Basınç plakası koyarsam çünkü basabilirler. Heh. Çekil bakayım. Herkese vuruyorum valla.
Merhaba. Lan Alp Kaan'ın bayağı az canı kalmış diye düşünüyorum. Niye bakıyorsunuz oğlum? Hı. Şöyle arkadaşlar biz merdiven alalım şöyle. Sil şunları. Merdiven. Merdiven. Oğlum çarpıya basamıyorum lan. Dur şunu şuraya alayım o zaman. Nereye kırmızı bloğu koymuştum buraya? Buradan da yukarı çıkıyordum böyle. Şöyle şunları da böyle koydum. 1, 2, 3. Tam buralara da 1, 2, 3. Böyle bloklar koyayım. Yani 3 tane koyayım. 6, 4 koydum. Buraya 3 koyayım. Belki jandarma ekibi. Ne jandarması? Köpek bunlar. Köpekler nasıl merdiven çıkacaklar? Hiç bunu düşünmemiştim. Neyse. Sonra hallederiz. Ne pus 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 pus. Takiplerini sus sus sus. Şöyle alt zeminin buralarını böyle yapalım. Kırmızı blokları, yani kırmızı betona adil olmadı ama neyse. Orada bunları da hiçbir şeyde kullanmadık ha. O zaman arkadaşlar. Oğlum insene. Lan merdivenden inmiyor karakter. Ya Allah Allah, oyun lag'a girdi arkadaşlar. Şu veletlerin büyümesini bekleyeceğim mi? Yani şu kısa köylülerin. Lan içeri girmiş. Çekilin şuradan.
Benim netherite kılıcım nerede? Gelin gelin. Siz bunu merak etmeyin. Al. Ha, senden değil mi? Senden değil mi? Allah. Lan Abdülkadir mi? Az önce ben Abdülkadir okudum. Oğlum Abdülkadir niye yapmışım ben? Neyse garip. İsmi Abdülkadir olduysa Abdülkadir. Şöyle şuradan. Şöyle koyayım. Reklam değildir.
Sonunda. Şöyle hemen hepsini böyle koyalım. Ayakta dur, ayakta dur, ayakta dur. Lan hepsini öldürüyorlar. Bunu ne yaptınız? Neyse gelin. Daram baram dam baram baram dam baram ara baram. Bütün köpekler gelsin de. Sen otur. Sen gel. Arkadaşlar bir videomuzun da burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.